Bigadiçli hemşerilerim, Bigadiçli dostlarım. Ben Bigadiç'i sizlere tanıtmak için Bigadiç'imin sokaklarına indim. Bigadiçli vatandaşlarımızla röportajlar gerçekleştirdik. Bigadiçli'ye dedik ki, Bigadiç denince akla gelen 3 şey nedir dedik. Gelin hep beraber Bigadiçli neler demiş, Bigadiçli vatandaşlarımız Bigadiç denince akla gelen 3 şey nedir sorusuna ne gibi cevaplar vermiş. Gelin hep beraber izleyelim. Bigadiçli hemşerilerim, Bigadiçli dostlarım. Evet, Bigadiç denince akla gelen 3 şey nedir sorumuza devam ediyoruz sormaya. İlçe Kaymakamımız Sayın Altuğ Çağlar Bey'in yanındayız. Yaklaşık 2 yıldan beri görevdeler. 2 yıldan beri görevler bulunduğu günden bu yana bütün kardeşlerimizin hemen hemen elini sıkmıştır diye düşünüyorum. Eli sıkılmadık bir vatandaşımız kalmamıştır diye düşünüyorum. Sayın Kaymakamım, öncelikle merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sayın Kaymakamım, şimdi biz sokaklara çıktık, sokakların nabzını tutuyoruz. Sorumuz, Bigadiç denince akla gelen 3 şey nedir diyoruz. Sizden de bu cevabı alalım mı Sayın Kaymakamım?
Hay hay, biraz böyle aslında tersten mi okuyarak söylesem bilemiyorum ama ilk etapta bereketli diyarlar diyorum. Cömert ve mert insanlar diyorum. Üçüncüsü de yani hep olumlulardan gittik ama biraz da iğneyi de batırma gerekliliğini hissettiğim bir husus var. Arafta kalmış bir yer diyorum.
Evet Sayın Kaymakamım, peki Bigadiç 2 yıldan beri görevdeyiz. Bigadiç'imizi nasıl buldunuz?
Açık söylemek gerekirse hani bizler vatan toprağının her yerini, bayrağın dalgalandığı her yeri kendimize vazife bilen insanlarız. Benim de meslek hayatımda baktığınızda birçok yerlerde, doğusunda, kuzeyinde, güneyinde, batısında bulunmak nasip oldu. Açık söyleyeyim, Bigadiç'i daha öncesinde bilmiyordum. Balıkesir'in işte o Edremit Altınoluk taraflarına öğrencilik zamanımızda gelmişliğimiz, gitmişliğimiz söz konusuydu. Burası böyle kendi bakanlığım dahil olmak üzere hep böyle Biga'yla da karıştırılan da bir yer. Esasında biz marka değeri çok yüksek olan bir yeriz. Gerek hayvancılığıyla, gerek tarımsal pozisyonlarımızda ki olmazsa olmaz ki sizlerin de iştigal ettiğiniz, çalıştığınız borumuzla. Esas önemli olan da o hani üç şeyde betimlemeye çalıştığım insanıyla çok kaliteli bir yer. Açık söyleyeyim, hani biz keyif aldığımız bir diyar.
Memleket toprağı diyoruz. Bu topraklarda insanımızla birlikte olmanın vermiş olduğu bir güzellikler de bizde var. Ben Bigadiç'le alakalı hani yarın bir gün tabii tayin süreçlerimiz olacaktır. Çünkü memuriyetin bir pozisyonu. Bugün varsınız, yarın yoksunuz ama geriye dönüp baktığınızda en önemli unsur olarak da onu görüyorum. Selamun aleyküm. Aradan yıllar geçtikten sonra çayınızı içmeye geldim. Çay ikram edecek birilerini bulabiliyorsak ki Bigadiç'te bulma potansiyelimiz inşallah vardır. Allah hastalığını bozmasın tabii. O açıdan Bigadiç bizim için keyifli, güzellikleri olan, hani sanki böyle bir veda konuşması gibi oluyor ama öyle bir şey yok şu an biz devamlılığımız içerisinde ama çalıştığımız yerlerle alakalı hep ifade ettiğim şey de o. Selamünaleyküm deyip çayını çorbasını içebileceğimiz insanımız varsa bizim için en önemli bahtiyarlık da bu oluyor açık söyleyeyim.
Teşekkür ederim Sayın Kaymakamım, sağ olasın.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum. Buradan da sizin aracılığınızla son müsaade buyurursanız Birkaç cümle daha ekleyip sizleri daha fazla hırpalamamış, yormamış olayım.
Tabii tabii efendim.
Güzel bir çalışma. Siz bunun bir kısım röportajları bana iletmiştiniz.
Evet.
Yani A'dan Z'ye, 7'den 70'e bir şekilde bir derleme oluyor.
Evet.
Bu bizim Bigadiç'le alakalı da, insanımızla alakalı da en azından bir merhabalaşma, bir hasbihal etme, insanların duygu düşüncesini ve dinamikliği de koyma açısından güzellik teşkil ediyor diye düşünüyorum. Sizlerin de şahsında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Bigadiç diyoruz, verimli topraklar diyoruz, güzel insanlar diyoruz. Bigadiçli olup buralara yıllardır gelmeyen dostları da özellikle sizler aracılığıyla da bekliyoruz. Biliyorum ki sizleri yurt dışından da takip eden dostlarımız, hemşerilerimiz var. Onlara da buradan hem gerek yurt içinde uzakta olan hem gerek yurt dışında uzakta olan bütün dostlara da hasreten selamları iletiyorum. Teşekkürlerimle.
Teşekkürler Sayın Kaymakam. Bigadiçli dostlarım, Bigadiçli hemşehrilerim, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zekai Kafaoğlu'nun yanındayız. Zekai Kafaoğlu Başkanım'la beraberiz. Sayın Başkanım, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sorusu soruyoruz vatandaşa. Bu güzel soruyu size de soralım. Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir başkanım?
Öyle mi? Bigadiç deyince tabii bizim Bigadiç gerçekten çok güzel bir ilçemiz. Tabii bor akla geliyor. Bigadiç bor rezervlerin %70'ine sahip. Tabii termal turizm akla geliyor. Jeotermal kaynakları var. Tabii bir de eti akla geliyor. O güveciyle, kasaplarıyla da meşhur. İlk üçü böyle sıralayabilirim.
Evet başkanım, teşekkür ederim başkanım. Bigadiç Belediye Başkanımız Sayın İsmail Avcı'nın makamındayız. Sayın Başkanımıza soralım dedik. Tabii ki Sayın Başkanım Bigadiç'in reisi, Bigadiç'in başı. Sayın Başkanım, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sizce?
Bigadiç deyince Sınırlama getirmek doğru değil. Bigadiç, tabii yani birçok şey var.
Doğru değil. Birçok şey var değil mi başkanım?
Elhamdülillah taşı toprağı altın bir ilçede yaşıyoruz. Cennet gibi bir ilçede yaşıyoruz. Bunun üç demek, üçü böyle konu başlıklarıyla üç deriz. Altını tekrar şey yaparız efendim, etimiz, sütümüz, güvecimiz, helvamız, bunlar gıdayla olan şeyler.
Tekrar doldururuz. Evet.
Bunlar hem ülke genelinde hem il genelinde hakikaten gerçek değer bulmuş şeyler. Bunun yanında bir termalimiz var.
Evet. Sıcak suyumuz.
Biliyorsunuz ki sıcak suyumuz var. Hem şehrin ısınmasında hem devre mülk şekliyle Hera'nın oradaki nihai rakam 14 bini bulacak. Şu anda 7-8 bin ortağı olan bir devre mülk var faal çalışan.
Evet.
Yani bunun yanında Hisar köyümüz var. Bizim kendi belediyemizin işlettiği şifa kaynağı orası var. Ve termal suyumuzun üzerine şimdi biliyorsunuz ki büyük bir çalışma inşallah bölgeye hitap edecek dünya çapında bir hidroterapi merkezi tesis ediyoruz. Bu da termalle ilgili konu başlıkları. Bunun yanında sebzecilik, meyvecilik, kirazımız, kestanemiz, efendim Balatlı'nın karpuzu, yani işte biberimiz, domatesimiz ve bunlar da bitkisel şeyde hakikaten çevre pazarlarda, ilimizde bile Bigadiç'in kestanesi diye Bursa'da, Balıkesir'de isim yapmış bir kestanemiz var. Hep beraber şahit oluyoruz. Balıkesir'imizde, ilimizde bütün manavlarımız Bigadiç kirazı diye, Bigadiç karpuzu, Balatlı karpuzu diye malını satabilmek için hakikaten bizim haklı değerimizi öne çıkarıyorlar. Ve bunlar da bitkisel olan şeylerimiz ve bunun yanında malumunuz boru anmadan geçemeyeceğim.
Evet.
Çünkü borda da biliyorsunuz ki dünyanın %73-74 ülkemizde, bunun da %45-50 oranında ama işesi en yüksek, kalitesi en yüksek, kükürt, arsenik içermeyen dünyanın en kaliteli boru da bizim ilçemizde.
Evet.
Mevlamıza şükürler olsun, biliyorsunuz şimdi Poyraz Deresi dediğimiz işte Hacı Deresi, Bozbük ve Meyveli bölgemizde de çok zengin bir altın rezervi tespit edildi. Onda da son aşamaya gelindi, işletmeye geçilecek.
Evet.
Yani Bigadiç deyince 3 değil, satır altında herhalde 30 tane eşya saydık ve bunun yanında da çalışkan, güler yüzlü, çok dürüst, sevecen, misafirperver bir halkı var.
Birçok. Vardır, vardır başkanım.
Hepsinin de üzerine bu bir değer Bigadiç için.
Evet başkanım. Evet.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun. Teşekkürler. Evet, Bigadiçli hemşehrilerim, Bigadiçli dostlarım. Biz Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sorusunu sormaya devam ediyoruz. Yanımızda Rüzgar'ın oğlu Balya Belediye Başkanımız Sayın Osman Kılıç'la beraberiz. Sayın Başkanım, biz sokaklarda Bigadiç'in nabzını tutuyoruz. Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir soruyoruz. Sizce Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir başkanım?
Öncelikle buradan kardeş ilçemiz Bigadiç Belediye Başkanı'na ve Bigadiç halkına sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Bigadiç deyince benim aklıma gelen üç şey şu. Birincisi Bigadiç'in dağ köylerinde yetişen o muhteşem kiraz. İkincisi Bigadiç'in meşhur o helvası. Üçüncüsü de Bigadiç'in misafirperver, mert ve vatansever, yani vatan ve millet sevdalısı insanlar gelir.
Başkanım şimdi spora da değinelim. Balya Belediye Sporu da güzel gidiyor. Bigadiç Belediye Sporu da güzel gidiyor. Bir dostluk rüzgarları essin mi başkanım? Şu anda bakmadık fikstüre maç nerede olduğunu ama ilk maçta kardeşlik rüzgarlarını estirelim. Hem bu Bigadiç'te rüzgarlar devam etsin, kardeşlik rüzgarları, hem de Balya'da devam etsin diyorum başkanım.
Zaten biz Hasan'ım bunun yani tarafındayız. Bugün yani Balya Belediyespor, Bigadiç Belediyespor, işte atıyorum mesela Sındırgı Dursun Bey, işte yani Savaştepe, Havran, burada birçok sayıda yani amatör takımımız var. Bizlerin amacı şu: Türk gençliğini yarınlara hazırlamak, sağlıklı şekilde hazırlamak. Bizler de belediye başkanı olarak, bu vatan evladı olarak birinci derdimiz sporun yani centilmenlik içinde yöneticisinden sporcusuna, işte hocasından malzemesine kadar herkesin bir bütün olmasından tarafayız. Bigadiç benim sevdiğim bir ilçe. Balya Belediyespor'da bugün yani hem mücadele ettiği bölgesel amatör ligde hem de mücadele ettiği süper amatör ligde gitti her yerde yani o centilmen tavırla bilinir, tanınır. Biz Bigadiçli taraftarlarımızı, Bigadiç Belediyespor'u ilçemizde en güzel şekilde ağırlarız. En güzel şekilde misafir ederiz. Onların konaklamasını sağlarız, yemeklerini söyleriz. Zaten nedir? Futbol 3 ihtimalli bir oyundur. Bugün yani yeneriz, yeniliriz, galip geliriz. Hiç fark etmez. Her takım için geçerli. Önemli olan Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir'in 20 ilçesiyle bütün olmasıdır. Biz her zaman taşın altına elimizi sokarız ve her zaman da dostluk elimizi uzatırız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Selam olsun hepinize.
Şu anda yanımızda Sındırgı Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yavaş Beyler var. Başkanım, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sizce?
Tabii Sındırgı Belediye Başkanı olarak Bigadiç'in ne var ne yok dediğimizde konsepti bu şekilde değil mi herhalde?
Evet, evet başkanım.
Ben tabii ki Bigadiç'i gördüğümüzde ilk önce helvası aklımıza geliyor. Tabii ki son yıllarda termali şu anda ön planda ve tabii ki eti en çok beğendiğimiz, ama dördü eklersek de bor madenlerinde işin içine koymak lazım. Tabii son yıllarda hep Sındırgı ile birlikte beraber büyümeye çalışıyoruz. Turizm denilince iş sadece bir ilçenin tek başına yapabileceği bir hadise değil. Bigadiç ve Sındırgı bir kardeş ilçe olarak turizm odaklı olarak büyüme hedeflerinde hem etin hem de helvanın ciddi manada etkisi vardır diye düşünüyorum.
Bigadiç Sındırgı'ya, Sındırgı Bigadiç'e muhtaç.
Teşekkürler başkanım. Balıkesir Devlet Hastanesi'ndeyiz. Balıkesir Devlet Hastanesi'nde başhekim yardımcımızla beraberiz.
Adım Doktor Ahmet Köse. Daha önce de Bigadiç Devlet Hastanesi'nde uzun yıllar acilde çalıştım. 2004 yılında da merkeze, Balıkesir merkezde çalışmaya çeşitli görevlerde en sonunda Balıkesir Devlet Hastanesi gene başhekim yardımcılığına devam ediyorum.
Sizce Bigadiç denince akla gelen şey nedir?
Benim için ilk göreve başladığım, 10 senemi geçirdiğim bir ilçe, güzel, şirin insanlarıyla beraber bir bütün olarak güzel bir anılar bırakan bir yer benim için. O yüzden de devamlı olarak hala daha Bigadiç'e gidip gelmekteyim. İkincisi <laughs> helvası. Üçüncü de dediğim gibi insanları.
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Esnaf vatandaşlarımıza da Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sorusunu sormaya devam edeceğiz. Evet, şöyle alabilirsek içeriye giriyoruz. Turkcell bayisine. Evet. Bigadiç Turkcell ana bayisindeyiz. Mehmet Demiraslan kardeşim. Evet, denk geldi gördüğünüz gibi.
Hoş geldiniz Hasan Bey.
Mehmetciğim, şu anda Bigadiç'in nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Evet.
Bugünkü sorumuz Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sorusu.
Bor madeni, göveci. Turkcell meşhur demin bekliyorsun ama tabii ki helvası.
Evet, Mehmet de benden o cevabı bekliyordu ama tabii ki helvası dedi.
Aynen.
Üçüncü şıkkımızı da cevapladı. Teşekkür ederim Mehmet.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim Bigadiç için sana.
Pazarındayız. Vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Evet, şu anda yine Bigadiçli bir hemşerimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şule Girgin.
Şule abla, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sizce?
İlk akla gelen bor madeni.
Evet.
Güvecimiz. Başka? Helvamız.
Evet. Ya birçok var.
Birçok var. Hera var mesela. Birçok şey var.
Evet. Teşekkür ederiz. Yanımızda şu anda Kapital Mehmet Saylı Bey var. Mehmetciğim, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir?
Bor.
Başka?
Et, süt.
Evet, başka?
Başka. Başka.
Bigadiçlisin, bilmen lazım Mehmetciğim.
Evet.
Kapitali biliyorsun, bunu da bilmen lazım.
<laughs> Kaliteli biliyor. Ne başkan başka? Güzel.
Helvamız var, güvecimiz var, etimiz var, hayvanlarımız var.
Helva, güveç, höşmerim, hayvan, süt.
Evet. Tamam, bu kadar yeterli. Mehmet Bey'e teşekkür ederiz. Evet, şu anda Bigadiç'in en yaşlı berber esnafı olan Mehmet abimizi ziyaret ettik. Bir de ona soralım dedik. Mehmet abi, öncelikle Bigadiç sizi bir tanıyabilir mi?
Ben Mehmet Bodur. Bigadiç doğuma, büyüme 50 seneden beri bu mesleği yapmaktayım ve severek de bu mesleğimi devam ettireyim.
Evet Mehmet abicim, biz sokakların nabzını tutuyoruz. Sokaklarda vatandaşımıza Bigadiç denince akla gelen 3 şey nedir sorusunu soruyoruz. Sizce Bigadiç denince akla gelen 3 şey nedir?
Valla Bigadiç deyince ilk önce iş. İş deyince de bor madenimiz gelir. Ondan sonra arazilerimiz, ondan sonra yemek deyince de güvecimiz meşhurdur. Özdur kasabına giderseniz güveç saatinde güvecinizi yersiniz. Bigadiç'imizin sucuğu meşhurdur, helvası meşhurdur. Gelen dostlarımıza, hemşerilerimize, herkese yemelerini tavsiye ederiz.
Teşekkürler Mehmet abi. Bigadiç'te gelince akla gelen 3 şey değil de birçok şey var. Mesela bugün Atif Yaşar sucukları Bigadiç'te meşhur. Bigadiç sucuklarıyla da meşhur. Bigadiç Atif Yaşar sucuklarının sahibi Atif Yaşar'la beraberiz. Atif abi, evet. Bigadiç denince akla gelen 3 şey nedir sizce abi?
Bigadiç denince akla gelen İlgebat'ta bor madenlerimiz var burada. Bigadiç'imizde helvamız meşhur. Ondan sonra güvecimiz meşhur. Bu ebatta biz kendimiz ürettiğimiz için bizim sucuğumuz da çok meşhur.
Evet.
Şimdi bizim sucuklarımızı bu her termalda kalan misafirlerimiz gelip sucukların hem tadına bakıyorlar, hem de giderken 3-5 kilo sucuk alıp gidiyorlar ve de memnun kalıyorlar.
Evet.
Bize telefon ediyorlar yani şeyden. Bizim sucuğun özelliği mesela sende mide rahatsızlığı var.
Evet.
Mide rahatsızlığı olduğu için bu sucuğu ye, akşama kadar seni rahatsız etmeyen bir özelliği var.
Evet.
O yönden çoğu müşteri bizi o yönden takdir ediyor yani.
Aynı zamanda damak tadına da hitap ediyor abi.
Ediyor. Çok güzel yani. Hakikaten yiyince yani biz çok aşırı acı da katmıyoruz. Çocuklar da yesin diye mesela.
Evet.
Ama isterlerse müşteriler acılı sucuk da yapabiliyoruz yani mesela.
Evet. Atif abi, peki bu sucuğu Bigadiç'te vatandaşlar veyahut da bizi şu anda yani Balıkesir dışında izleyen de talep etmek isteyen vatandaşlar,
Almak isteyenler diyorsun değil mi? Tabii. Şimdi şöyle yapıyoruz Hasan Bey. Bize telefon ediyorlar, adresini veriyorlar bize. Biz kargo ile onlara ulaşıyoruz yani. Sucuğumuzu buradan da postalıyoruz yani.
ha, o çözüm. Peki Bigadiç'te nerede satılıyor bunlar?
Bigadiç'te Görenler Market satıyoruz. Ondan sonra Güven Market'te bulunur sucuklarımız. Uslu Market'te bulunur. Kılıç Market'te bulunur. Oralara ulaşamayan insan bizim imalathaneye gelip alıp gidiyor.
Evet. Tamam abicim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Hasan.
Bigadiç'in Esenli Mahallesi'nden Tufan Kırlı.
Tufan amca, Bigadiç denince aklına gelen 3 şey nedir sizce?
Bigadiç deyince akla bor madenleri gelir.
Hayvancılığı gelir, eti gelir, sütü gelir, güveci gelir, besiciliği gelir.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
Hasan Kırlı, Esenli Mahallesi'nden.
Hasan Kırlı, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir?
Bigadiç denince akla ilk gelecek olan şey bor madenleri. Dünyanın en kaliteli bor madenleri Bigadiç'te. Dünyada bir benzeri daha olmayan madenler Bigadiç'te. Yıllar boyu yetecek.
Başka? Evet, başka? Üç tane dedik. Bor madeni.
Tarımsal alanlarda bir de dünyaya gönderen turşu, Amerika'ya kadar ulaşan, dünyanın her yerine giden turşusu var Bigadiç'in meşhur.
Evet. Bigadiç turşusu da ünlü diyorsun.
Evet, Bigadiç'in turşusu meşhurdur. Dünyanın en güzel turşuları Bigadiç'te, domates kurusu, domates kurusu Amerika'ya kadar her bölgeye ulaşıyor.
Tamam, teşekkürler. Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sorusunu Hera Termal'de soracağız. Haydi hep beraber gidelim, Hera Termal'de soralım. Evet, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir diye sormaya devam ediyoruz. Hera Termal'deyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Hatice Çetinkaya.
Hatice abla, Hera Termal Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Nural Çetinkaya'nın da eşleridir. Hatice abla, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sizce?
Bigadiç deyince akla gelen üç şey Hera Termal, bor madeni, güveç. Tabii daha çok şeyleri var ama bu üçünü şimdilik söyleyelim.
Teşekkür ederiz Hatice abla, sağ olasın. Hera Termal'deyiz. Hera Termal'de devremik üyesi bir tane vatandaşımızla beraberiz. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Nurcan Uluşan.
Evet Nurcan abla, her yıl geliyor muyuz?
Evet, geliyorum. 2 yıl gelemedim, sağlık sorunlarım.
Yani o zaman Bigadiç'le ilgili az buçuk bir şeyler biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Şimdi o zaman Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sizce?
Valla Bigadiç'le değil ama her ayla aklıma gelen 3 şeyi söyleyebilirim. Huzur, bir kere huzur veriyor. Suyu çok seviyoruz, suyu harika. İnsanlar çok iyi, çalışanlar, personel. Yani cennette gibiyiz. Ben çok seviyorum gerçekten, bu gerçek fikirlerim, inanın.
Bigadiç'i tanıma fırsatınız oldu mu?
Ara sıra alışverişe, pazara falan iniyorum, evet. Peynir alırım Bigadiç'ten giderken. Peynirimi alırım. Bir de buranın sebzeleri çok güzel, çok taze, yöresel. Yani memnunum. Peyniri, tereyağı, meyveleri, kirazı, ah kirazı, kirazı çok güzel.
Teşekkür ederiz. Tanıyabilir miyiz?
İsmim Sefer Karaman, Bigadiçliyim. Hera Termal'de 12 yıldır çalışıyorum. Öncelikle Hasan Bey, tesisimize hoş geldiniz. Bu imkanı bize verdiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Hera Termal'de çalışmaktayız. Hera Termal'de 7 blok, 7000 kusur üyemiz var.
Evet.
Hera Termal, Bigadiç'imizin tanıtımında büyük rol oynayan 40 personelin çalıştığı bir işletmemizdir. Benim buradan söylemek istediğim Bigadiç halkının Hera Termal'e, özellikle belediye başkanının Hera Termal'e sahip çıkması, işte bu civarın tanıtımında, Bigadiç'in özellikle tanıtımında Hera Termal'in büyük bir rol oynamaktadır.
Bigadiç deyince akla bor, hayvancılık, bir de çiftçilik önde geliyor. Şimdi bir de termal turizm de bu konuda çok etkili. Özellikle Balıkesir'in Bigadiç ilçesi düne kadar tanınmayan bir ilçeydi. Hera Termal 2006'dan bu yana ilçemizin tanıtımında büyük bir rol oynamıştır. Öncelikle Hera Termal yöneticilerine ben kendi adıma teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyi olacak. Bigadiç'imizi tanıtmakta büyük rol oynamaya devam edeceğiz.
Evet, bizi izlemeye devam edin. Evet, yanımızda yine Hera Termal'deyiz. Hera Termal'in sevilen simalarından Aydın abim var. Aydın abi, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sizce?
Bor madeni, tarım özellikle domates ve diğerleri ve hayvancılık.
Teşekkür ederim Aydın abi, sağ olasın. Bigadiç sokaklarındayız. Atatürk Caddesi'ndeyiz. Bigadiç sokaklarında Bigadiç'in nabzını tutmaya devam ediyoruz. Burada güzel bir kardeşimiz duruyor. Ona da bir soralım. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Selam, hayırlı akşamlar. Öncelikle iyi yayınlar. Ben İdris Baydar. Dere Çerkez Köyü'nden.
Evet, İdris'ciğim, Bigadiç denince akla gelen üç şey sizce nedir?
Güveç, daha ne diyeyim? Yani güzel yerleri çok ama ben isim olarak sayamayacağım şimdi. Bayağıdan beri ben de burada olmadığım için.
Evet, biz de İdris kardeşimize teşekkür ediyoruz. Yine devam edelim. Yasin kardeşimizle beraberiz. Yasin, sokağın nabzını tutuyoruz şu anda. Bigadiç denince akla gelen ilk üç şey nedir sorusu var. Sizce ilk üç şey nedir?
Göveç, bor.
Kardeşim sağ olun. Burada Bigadiç'te değerli bir kardeşimizle beraberiz. Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Berkan, berberim.
Berkan, Bigadiç denince akla gelen üç şey sizce nedir?
Rahatlık.
Başka?
Temiz hava.
Başka?
Yaşantı.
Evet. Berkan kardeşimin de bakış açısı farklıydı. Teşekkür ederiz. Yine yanımızda Bigadiç'te bir hemşerimiz var. Sizi bir öncelikle tanıyabilir miyiz?
Arnavut Yılmaz herkes tanır yani gerek.
Evet, yani Arnavut Yılmaz dediğin zaman Bigadiç tanıması lazım. Evet, biz yine Arnavut Yılmaz'a da sorumuzu soralım. Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir Yılmaz Bey?
Tayin helvası, güveç, samimiyet.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şu anda yanımızda Bigadiç AK Parti İlçe Başkanı Neşet Akbıyık Başkanım var. O da pazarını yapmakta. Biz de onu rahatsız ettik. Başkanım, Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir?
Evet, öncelikle bor. En güzel hayvanlardan derlenen etlerimiz ve güler yüzlü insanımız.
Teşekkür ederim başkanım. Yine Bigadiç'te bir esnafımız. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Seyit Kadir Türkoğlu. Balat'ta ikamet etmekteyim. Her hafta Perşembe günleri burada tezgah kurmaktayız.
Evet.
Ürünlerimizi sorarsanız şu anda hepsi kendimize ait. Dışarıdan hiçbir şey yok.
Biz ürün sormayalım. Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir sorusunu soruyoruz. Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir Seyit?
Karpuz, et, süt.
Evet, ama şöyle bir çevirebilirsek bunlar da hepsi bizim Bigadiç'in mahsulleri. Kırmızı biberimiz, Yine biberlerimiz gördüğünüz gibi, karpuzumuz Balatlı, yine bizim sahamızdan. Yani fasulyeler, bu tezgahta gördüğünüz her şey Bigadiç'e ait.
Ahmet Kırlı, Esenli Köyü.
Esenli Köyü. Ahmet Kırlı kardeşimiz de Bigadiç'in sürekli pazarında patates ve soğanımızı ihtiyacımızı karşılayan kardeşlerimizden bir tanesi. Ahmet, sorumuz Bigadiç denince akla gelen üç şey nedir?
Bigadiç için ilk önce tabii bor madeni. Ondan sonra Akkaya suyu, termal.
Evet.
Hangini birini sayalım abi? Kırmızı et, beyaz et.
Çok diyorsun. Çok diyorsun.
Yani çok bir sürü zenginliği var Bigadiç'in.
Teşekkür ederim Ahmetciğim. Evet, aynen öyle, katılıyorum. Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Filipinler'den geldim. Yani Filipinliyim. Benim adım Murşid Pompong. Bigadiç, Balıkesir'e geldim staj yapmak için. Yani hocam.
Nerede okuyorsunuz?
Selçuk'te, Konya'da hocam.
Selçuk Üniversitesi, Konya.
Evet.
Evet, bölüm maden mühendisi.
Maden mühendisliği okuyorum hocam.
Nasıl Bigadiç'i tanıma fırsatın oldu mu?
Evet hocam, Bigadiç çok iyi bir yer hocam. Hatta ya dün yani Hisarköy'e gittim. Havuza girdik, hamama girdik.
Oo maşallah.
Hem de bir meşhur yemek yedik. Güveç bir yemek. Çok güzel hocam.
Oo güveç.
Hayatımda ilk defa yani iyi.
Oğlak güveci yedin. O maşallah, aferin, bravo.
Evet. Meşhur bir yemek hocam. Çok iyi hocam. Elhamdülillah burada memnunum hocam.
Oo. Sen artık bir gelişli olmuşsun ya.
Balıkesir. Evet, hatta Türk olmak istiyorum hocam.
Türk olmak istiyorsun.
Evet, o kadar.
Tamam, Müslüman mıyız?
Müslümanım elhamdülillah, çok şükür hocam. Ülkemi Hristiyan olmasına rağmen ama ben Müslümanım elhamdülillah.
Evet, teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Uğray Yeğen, Hop Artvin'de ikamet ediyorum. Karadeniz Teknik Üniversitesi Maden Mühendisiyim. Alperen arkadaşım gibi geçen hafta geldik buraya.
Evet.
Dediği gibi gelince bir yabancılık çektik. Zordu. Bilmediğimiz yer. Ama halkı çok güzel karşıladı bizi. Kendi evimiz gibi hissettik. Yani birkaç sıkıntılarımız oldu. Halk misafirperverliği sayesinde atlattık. Güzel bir memleket. Vatanımızın her yeri güzel bir memleket.
Bigadiç'i tanıma fırsatın oldu mu?
Oldu. Uzun bir gezdik yani. Mümkün olduğunca gezdik. Tarım hayvancılığa çok elverişli bir yer. Ki ilgi bununla uğraşıyorlar zaten. Madencilik de bayağı gelişmiş bir yer. Ve dediği gibi misafirperverlik had safhada.
Evet. Teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım.
Taha Yavuz Deveci, Ofluyum, İstanbul'da yaşıyorum.
Maşallah Karadeniz.
Ben de Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde maden mühendisliği okuyorum.
Evet.
Yani buraya geldiğimde yani hiç tanımadığım, bilmediğim bir yerde ama arkadaşlarım da dediği gibi gayet sıcakkanlı insanlarla karşılaştık.
Yani bu yüzden
Bigadiç'in insanları ilk sırada diyorsun değil mi?
yani ilk
Başka Bigadiç'le ilgili bir şey tanıma fırsatın oldu mu?
normal dışarıdaki illere göre yani oğlak etiyle tanışma fırsatım oldu. Diğer farklı olarak oğlak eti güveci yemiştim.
Oo, güzel, güzel. Helvasını yediniz mi?
Helvasını da yedim, evet. Helvasını da tadına baktık.
Oo, o da güzel, o da güzel.
Yani onun dışında tarım ve hayvancılıkla elverişli bir il, ilçe. Balıkesir olsun, Bigadiç olsun. Ondan sonra zaten bor üzerine staja geldik. Madencilik de bayağı gelişmiş. En büyük kolomanit madeni burada işte. Öyle yani maden. Aklıma gelen ilk üç şey insanların sıcakkanlılığı, misafirperverliği, tarım ve hayvancılık ve maden mühendisi olduğumuz için karşılaştığımız maden işletmeleri.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet, biz sizi tanıyalım.
Hafız Şükürlü, Azerbaycanlıyım. Ben de Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde maden mühendisliği okuyorum.
Evet, Azerisin ama benden iyi Türkçe kullanıyorsun değil mi? Maşallah.
Zaten aynı dil olduğu için biraz da şive vardı geldiğimizde, onu da yavaş yavaş
Ha, yakın değil mi birbirinize? Peki yani bir gece geldiniz, bir gece tanıma fırsatın oldu mu?
oldu. Yaklaşık 10 gündür buradayım.
Evet.
Gezdik yani Bigadiç merkezde gezdik. Yani dediğim gibi burada arkadaşlarım da dediği gibi insanlara cana yakınlığı, samimiliği çok şey, çok ilgilendiler bizde yani her bir sıkıntımızla.
Evet.
Yani biz bir şey söylemeden bile kendileri soruyor bir sıkıntınız var mı, bir sorun var mı diye yardımcı oluyorlar. Yemekleri bakımından tatlılarından yedim ben. Güzel tatlılar var yani helva vardı bir de heyli bir tatlı var.
Höşmenim tatlısı.
Aynen o galiba.
Höşmenim. O da Balıkesir'in meşhur tatlısı. Evet, teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Berk Demir, Ankaralıyım. Karadeniz Teknik Üniversitesi Maden Mühendisliği bölümünde okuyorum.
Evet.
Staja geldim buraya.
Staja geldim. Peki Bigadiç'i tanıma fırsatın oldu mu?
Yani Bigadiç'i tanıma fırsatım oldu. Öncelikle yemeklerini tanıdım.
Evet.
Oğlak etini çok beğendim ve burada hayvancılık yapıldığı için kasaplar kendi etlerini falan pişiriyorlar. Marka vermek istemiyorum, hani isim falan vermek istemiyorum ama insanlar Nusret'e bilmem ne kasaba falan gidip o kadar para vereceklerine gelip burada normal sıradan bir kasaba girip aynı eti yiyebiliyorlar.
Verebilirsin, sıkıntı yok. Evet. O da güzel, o da güzel bir konuya değindin.
Başka höşmerim işte o. Ben yemek konusunda çok fazla severim yemek yemeyi.
Öyle mi?
Direkt sadece yemeklerine baktım ve herkesin de değindiği gibi insanlık, büyük şehirlerden kopup geldiğimiz için insanlığa biraz hasret kaldık açıkçası.
Evet.